Bizler için bu kadar çaba sarfederken, yorulurken ben üzerime düşeni gereği gibi yapmakta aciz kaldığım için, yolda sürekli düştüğüm için, hemen kalkıp yola devam edemediğim için babamızdan çok özür diliyorum. Bu mübarek ellerinden öpüyorum.
Allah razı olsun. Her ne olursa olsun bir beşer olarak, bir kul olarak hepimiz sallanıyoruz. Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. Müminler ekinler gibidir. Rüzgar esince sallanır. Bir sağa bir sola sallanır. Rüzgar hangi taraftan eserse öteki tarafa yaslanır. Yani bir dünya onu çeker, o tarafa sallanır. Bir şeytan öbür tarafa çeker, o tarafa sallanır. Bir nefis, arzular, istekler sallanır, onu sallar. Ama kökü yerde sağlamdır. Kırılmıyor. Sadece sallanıyor. Kökü yerde sağlam olduğu için büyümeye, olgunlaşmaya devam ediyor. Mümin. Mümin deyince Allah'a aşık. Neyle kökü sağlamdır? Aşkla, imanla, muhabbetle, Rabbine bağlıdır. Sırat-ı müstakime bağlıdır. Allah'ın vahyine bağlıdır. Allah'ın peygamberine bağlıdır. Bununla beraber eğer bir vuslat yolculuğu yapıyorsa onların gönülleri bir, bununla beraber kim onları taşıyorsa oraya bağlıdır. Yani kökü sağlam, sallanır ama kırılmaz, büyümeye, olgunlaşmaya devam eder. Eksik yapınca, yanlış yapınca tövbe eder, istiğfar eder ama sağlam. Büyümeye devam eder. Önemli olan, evet, kökün sağlam olmasıdır, imanın sağlam olmasıdır, muhabbetin sağlam olmasıdır, Allah'a teslimiyetinin sağlam olmasıdır, Allah'a karşı edebinin sağlam olmasıdır, haşyetinin sağlam olmasıdır. Yoksa sallanır. Sallanmaması mümkün değil. Herkes sallanıyor. Bir taraflara sallanıyor. O bir beşer. Ama eğer kökü sağlam değilse, hafif bir rüzgar esse de onu savurur. İşte son nefeste iman böyle kaybedilir zaten. Kökü sağlam olmadığı için. İmanının gereğini yapmadığı için. İmanını ispatlamadığı için. Bir mümince bir tavır ortaya koymadığı için iman evet, sağlam olmamış. Rüzgar esince onu savurur, imanını kaybeder. Bununla beraber yolu yürürken <clears throat> bilmemiz gereken bir şey var ki, her şeyi böyle kendimizden bekleyip biz yapacak zannetmeyelim. Bizim yapacaklarımız var. Asıl işi yapan Allah'tır. Zatın biri buyurmuştu. Ben yolun başındayken dedi, Allah'ı sevdiğimi zannediyordum. Yolun sonuna vardığımda bir de baktım ki meğer Allah beni seviyormuş. Yolun başındayken Allah'ı istediğimi zannediyordum. Sonuna vardığımda gördüm ki Allah beni istiyormuş. Yolun başındayken Allah benden razı olsun diye düşünüyordum. Yolun sonuna vardığımda gördüm ki meğer benim Allah'tan razı olmam gerekiyormuş. Yolun başındayken Allah'a koştuğumu zannediyordum. Yolun sonuna vardığımda gördüm ki meğer Allah beni çekiyormuş. Evet, Allah kulunu seviyor. Allah kulunu istiyor. Allah kulunu kendine çekiyor. Bununla beraber her anda öğretiyor, yolu gösteriyor, gönlüne vahyediyor. Kulü kendisinden razı olsun istiyor. Bu onun ikramı. Bu onun Rablığının tecellisidir. Evet, Rab terbiye eden demektir. Onu terbiye ediyor, büyütüyor, kendine çekiyor, olgunlaştırıyor. <clears throat> Bütün ikramları o yapıyor. Biz ne yapıyoruz? Kul ne yapıyor? Kulun bunu anlaması lazım. Allah ona imkan verdiğinde değerlendirmesi lazım. Elinden geleni yapmaya çalışması lazım yani. Gücü yettiği kadarıyla. Gerisi ona aittir. O yapıyor. Seven o. İsteyen o. Kendine çeken o. İkram eden o. Tekrar tekrar evet, o imkanı veren odur. Bize de düşen seni seviyorum deyip onun bu muamelesine cevap vermektir. Her muamelesi seni seviyorum demektir çünkü. Ne kadar? Elinden geldiği kadarıyla, gücünün yettiği kadarıyla. Allah neyi vermişse ondan sorumlu tutar. Gücünün yettiği kadar, elinden geldiği kadarıyla, evet, Rabbine koşmaya, çabasını, gayretini sarf etmeye çalışması lazım. Herkes bunu biliyor. Evet.